beş, dört, üç, iki, bir. Çok hafif kaldır. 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 Heal'la front heal'la şinelille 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 ölmesin ölmesin.
Öldü öldü öldü.
Amına koyayım.
Şinel öldü.
Tamam geri çık geri çık geri çık.
Oğlum bir bir ölüyoruz ya.
Geri çık geri çık geri çık geri çık. Geri çık tut çoku tut çoku.
Gitmeyin evet.
Tut çoku tut çoku tut çoku. Tut çoku içindekilere Q W oyna.
Çok dibe gitmeyin ya.
İçindekilere Q W oyna. İçindekilere Q W oyna. Q W oyna. Q W oyna.
Regila'nın Fort'tan gelin çok uzak.
Regila'nın gelin.
Acayip yakın hatta yani.
Tut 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 tut. Tut.
Ya şu haydut ne kadar kötü ya.
G A attı, dikkat et.
Ya ya boş attı.
Kızlar. Kızlar. Tanklarına engage atıp full kite atacağız. Q W oyna içindekine. Q W oyna. Öldür.
Öldü zaten.
Tanklarına east side'e engage atıp hemen çıkıyoruz. Bak yürüyerek locus istiyorum. Yürüdüğümüz alanda full locus istiyorum.
Tutayım mı?
Bekle bekle bekle. Tut abi tut. Hazır beş, dört, üç, iki, bir.
Örümcek attılar.
Şimdi iste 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 front'a. Sadece front. Sadece front. Sadece front. Sadece front. Şimdi geri kite'lıyorsun. Full demon armor. Demon armor. Demon armor. Demon armor. Aç demonları geri kite'la. Geri kite'la. Geri kite'la. Geri kite'la. Geri kite'la. Sağ üstte doğru yürü. Sağ üstte doğru yürü. Sağ üstte doğru yürü. Front heal'la sağ üstte doğru yürü. Sağ üstte doğru yürü. Yürü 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 yürü. Yürü sağ üstte yürü sağ üstte yürü sağ üstte. Tut çoku şimdi. Tut çoku şimdi.
Köprüye gidiyor. Ha, tamam.
Tut çoku şimdi. Tut çoku tut çoku. Bir daha east side'e. Bir daha east side'e. Yaklaş. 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 beş, dört, üç, iki, bir. East front. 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 Front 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 front. Hemen geri kite'lıyorsun. Geri kite'lıyorsun. Geri kite'lıyorsun. Geri kite'lıyorsun. Geri kite'lıyorsun. İç resistini. Front heal'la. Front heal'la. Front heal'la. Front heal'la. Front heal. Front heal. Front heal. Front heal. Bırakma. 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 Heal'la. Heal'la. Tut çoku. Tut çoku. Tut çoku.
Kaç saniye?
Sağ üstü doğru yürü. Sağ üstü doğru yürü. Sağ üstü doğru bana cooldown söyleyin. Benimki kaydı.
Hazır
Kaydı. Sağ üstü doğru yürü. Sağ üstü doğru yürü. Var mı birinci partinin de şeye? Yürü sağ üstü yürü sağ.
Var, var.
Yürü sağ sağ üstü Northwest'e. Northwest'e dip beş, dört, üç, iki, bir. Dip Northwest. Dip Northwest. Dip Northwest. Dip Northwest. Dip Northwest. Wipe'la. Full şimdi resistini içiyorsun. Demon Armor'ını açıyorsun. Kite'lıyorsun. Kite heal. Heal. Front heal. Front heal. Front heal. Heal'la sağ üstte kite'la. Sağ üstte kite'la. Heal'la front'u. Sağ üstte kite'la. İçimizi heal'la. İçimizi heal'la. İçimizi heal'la. İç resistini kite'la. İç resistini kite'la. Kite'la. West'e doğru.